Afra Mert aşkı belgelendi. Aylarca konuşuldu, defalarca iddia edildi. Hep soruldu, her defasında inkar edildi.
Beraber bir de yeniden tatil olur mu peki?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayranlar merak ediyor ben değil.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Onun için teşekkür ediyorum sana.
<laughs> Yok hayır, arkadaşça biliyorum ben dostluğunuzu. Zaten kendisi de geçtiğimiz bir gün röportajda söylemişti.
<laughs> Aynen.
Biz dostluğunuzu biliyoruz, hani bir tatil planı da olur mu diye.
Yok, şu an öyle bir şey yok.
Herkes onları ararken onlar tüm medyayı atlattı. Bir tek magazin hattından kaçmadı. Gizli aşk Fethiye'de su yüzüne çıktı. Türkiye'nin konuştuğu Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir aşkı an be an kameralarımızda.
Hadi aşk beni çağır da yanına, kedi gibi sokulayım sıcağına, beni sar sarmala da sonra.
Onlar Yalı Çapkını'nın yıldızları, dizi tarihine damga vuran aşıkları.
Bu evin erkeği benim. Ben.
Kısa bir zamanda dizideki Seyran'la Ferit aşkının gerçek olduğu iddia edildi. Hatta Afra Saraçoğlu'nun Mert Yazıcıoğlu'ndan söylenilenlere göre ayrılık sebebi yine bir başka Mert'ti.
Vay anasını sayın seyirciler, vay.
İkili sık sık bir araya gelse, baş başa tatillere çıksa da görüntü vermekten kaçıyor, kaçınıyordu. Ta ki magazin hattı kameraları yakalayana kadar. Bu defa iddia yok, inkar yok, her şey ispatlı delilli. Gözlerden uzak kalmak için Fethiye'nin sessiz sakin koylarına demir atan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tercihi Göcek.
Yana yana sarılıp uzansa, tatlı hayallere dalsa.
Mert Ramazan Demir o anlarda lüks teknesinde bir başına, milyonları peşinden koşturan yıldız fitlikten fersah fersah uzakta. Yakışıklı oyuncu denizin keyfini sürerken kameramızın bakış açısında bu defa Afra Saraçoğlu var. Bir süre sevgilisini izleyen güzel oyuncu Mert Ramazan Demir'in deniz keyfine katılmaya karar veriyor ve gizli aşktan yılın ilk görüntüsü geliyor.
Bunların hepsi aşktan.
Aşıkların deniz keyfinde dakikalar dakikaları kovalıyor, her geçen 60 saniyede bir buse yerini buluyor.
Hadi bir dudak bir yanak yolla, kurumuş yüreğim bir nem alsın, bir bakarsan sağına soluna.
Afra ve Mert'in göz göze yanak yana dudak dudağa halleri an be an kameralara yansıyor. Adeta yalı çapkınları aşka geliyor.
Hadi bir dudak bir yanak yolla.
Birbirlerine öpücüklere boğan çift bir süre sonra denizden çıkıyor. Afra fit mi fit, Mert göbekli mi göbekli. Ancak Mert Ramazan Demir yakışıklılığı kadar kibarlığından da söz ettiriyor. Sevgilisine havlusunu bizzat getiriyor.
Göcek koylarını aşk yuvasına dönüştüren ve görüntü vermekten kurtulamayan çiftin ise tatillerinin kısa süreceği öğrenilen bilgiler arasında yerini alıyor.